Özdeş iki kare prizma üst üste yerleştirilerek küp oluşturulmuştur. Daha sonra prizmalardan birisi 2x birim sağa doğru kaydırılarak şekil 2'deki yapı oluşturulmuştur. Burada eklenmesi unutulmuş, 2x birim sağa doğru kaydırılacak. Bu kaydırmanın ardından tabii ki yüzey alanında artış olacaktır. Şu an bir yüzünün alanı 4x çarpı 4x'ten 16x birim karede. 16x kare birim kareden 6 yüzü olduğu için 6 tane var. 96x kare. Sonradan buraya gelen dikdörtgenlerle birlikte şurası 2x time oldu. Uzun kenar 4x'ti. 8x kare yeni gelen bu dikdörtgen alanı. Aynı şekilde bu alttaki dikdörtgen alanı da 8x kare olacak. 96x kare 16x kare bir artış gösterecek ve yeni yüzey alanı 112x kare olacaktır. C seçeneği doğru. 112 bir yüzünün alanı 7 katına eşit. Doğru. Bir yüzünün alanını 16x kare bulmuştuk. 16'yı 7 ile çarptığımızda 112'yi elde ediyoruz. Bu da doğru. Yüzey alanı artmıştır. Doğru. Hesaplanamaz olması yanlıştır.